Gayet güzel görünüyorsunuz. Hoş geldiniz. Hazır mısınız arkadaşlar? Biliyorsun ben arkadan çekmenizi seviyorum. Şurada. <laughs> Basın toplantısı bitince yerinizden kalkmayın. Millet, millet kadrosunu görsün.
Siz tam ortaya alırız öyle çekin.
Siz niye oturmadınız Fatih Hocam? O mesafeden alabiliyor musunuz? Hazır mısınız? Ha, ona da bir şey veriyorsunuz. Tamam. Alabiliyor mu o? Tamam. Hadi bakalım. Kıymetli basın mensupları, aziz milletim, kıymetli arkadaşlarım. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a arkadaşlarımızla Gençlik Teşkilatımızın tertip ettiği bir programa katıldık. Bugünkü basın toplantımızı da memlekette dezavantajlı gruplarımızla ehemmiyetle gündemin birinci sırasına taşınmasını istediğimiz konulara ayırdık. Birinci gündemimiz şu, bu ara hükümetin de dilinde gerçek beka sorunu diye konuşmaya heves ettiğimiz bir takım problemler var. Bunlardan bir tanesi doğum hızlarımız, doğum oranlarımızdaki düşme. bir elli dörde düştü. Şu anda Avrupa'nın bile gerisindeyiz. Bir beka sorunu, gerçek bir beka sorunu diye Gençlik Teşkilatımızın dikkat çektiği, Cumhuriyet'in nice bin yıllar burada olma irademizin emanet edileceği gençliğimiz için tehdit gördüğümüz bir hususu on dokuz Mayıs'ta Samsun'da dikkat çekecek şekilde planladı arkadaşlarımız. Basın toplantısı vesilesiyle hükümetin gündemine, memleketin gerçek gündemine odaklaması hassasiyetimizle arz ediyoruz. Milli güvenlik konseptine oturtulması gereken bir beka sorunumuz vardır. Uyuşturucu ve bahis tezgahında Türk milletinin geleceği karartılmaktadır. Çocuklarımız uyuşturucu ve bahis tezgahlarında memleket taşımak için, yarınları için, aileleri için, sevenleri için, devletleri, milletleri ve insanlık için hayaller kurmaları gerekiyorken uyuşturucu bataklığında, bahis tezgahlarında yok olup gitmektedir. Dolayısıyla devletimizin, hükümetin kurmaylarının odaklandığı bir milli güvenlik konseptine oturtulmuş seferberliğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Cumhurbaşkanlığından muhtarlığa, devletin kurumlarından toplumun bütün kesimlerine bu mevzuda hassasiyet gösterilecek bir seferberlik programının uyuşturucu ve bahisle mücadele eşiğinde yeniden planlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuşma yapılarak, Üniversitelerde nutuklar atarak, sadece bilgilendirme yapılarak başarabileceğimiz bir mücadele değildir. Uyuşturucuyla mücadeleyi birinci gündemimiz haline getirmezsek, önümüzde efendim doğum oranlarını bile konuşamayacağınız, çünkü artık efendim iyi insan olabilmek, sağlıklı olabilmek, yaşayabilmek, hayaller kurabilmek, efendim aile kurabilmek, bir bir millete mensup olabilmek, insanlık için faydalı işler yapabilmek eşiklerinin tamamını kaybedecek çocuklarınız. O yüzden birinci gündemin uyuşturucu ve bahis tezgahında yitip gitmekte olan çocuklarımız olmasından hareketle bu konuya devletin, hükümetin odaklanmasını istiyoruz. Teşkilatlarımız bu mevzuda toplumsal farkındalığı yükseltmek için elinden gelen her türlü fedakarlığı yapacaklar. Dezavantajlı gruplarımız var. Enflasyon ve yüksek faiz altında can çekişen ekonomimizin en çok zorlanan kesimleri var. Enflasyona bağlı olarak verdiğiniz zamları birkaç ay içinde kaybeden gruplar bunlar. Asgari ücretler verdiğiniz zammın dört bin lirasını, emekliler verdiğiniz zammın iki bin beş yüz lirasını kaybettiler. Temmuz'da enflasyon farkları hesaplanacak. Enflasyonla mücadele programınız aksamasın diye TÜİK üzerinden enflasyonu baskılayarak zam vermemek temayülünüz var. Ama verdiğiniz zamlar insanların cebinden çıkan parayla aldıkları, alabildikleri imkanlar arasındaki farkı insanlara huzursuzluk, yaşam zorluğu olarak yaşatıyorlar. Dolayısıyla hükümeti uyarıyoruz. Enflasyonla mücadele bakanlığa rakamları değiştirerek bakanlarla ve rakamlarla olmaz. Enflasyonla mücadele programınızın mağduru asgari ücretli ve dar gelirli emekli olmaz. Bu mücadele programınızın bütün yükünü en dezavantajlı grupların üstüne yıkamazsınız. Bu mevzuda Temmuz'daki fark hesaplamalarınızı enflasyonla mücadele programınız başarılı olsun diye talimatlandırdığınız, ölçme tekniklerini bozduğunuz hesaplardan ziyade üretimle yahut dezavantajlı grupları kollayarak yönetmelisiniz. Emekliye, asgari ücrete vereceğiniz zamları doğru hesaplamanız ve enflasyona bağlı kayıpları telafi etmeniz sizin milletinize borcunuzdur. Bir diğer dezavantajlı grup, toplumun her kesiminden gezerken bizim de sesimizi duyurun, bizim de derdimiz var, hükümet bizi görmüyor, bizi görmelerini sağlayın diye bütün arkadaşlarımıza, bütün il teşkilatlarımıza talepler, müracaatlar var. Size de ulaşıyor bu talepler, hükümete de ulaşıyor ama hükümet bu mücadeleyi kendi önceliklendirdiği, kendi önemsediği alanlarda neyi konuşmasını istiyorsa toplumun oraya odakladığı için sesi duyulmayan çocuklarımızın feryadı var. Atamayan öğretmen, atanamayan öğretmenlerle ilgili bir yığılma var. Eğitim Politikaları Başkanlığımız bu konuda çok hassas. Bütün süreci takip ediyor.
üç yüz seksen altı bin, üç yüz seksen altı bin kişilik bir yığılma var. Her sene yüz bin mezununuz var. Öğretmenlerinizin K P S S'den aldıkları puanlara rağmen açılan kadrolar yetersiz diye K P S S sınavlarının boşa gitmesine ramak kala çocuklarımızın feryadı var, figanı var. Çocuklarınızı duymuyorsunuz. Bu çocuklarınızı eğitim fakültelerine alırken kontenjanı planlamıyorsunuz. İhtiyacınıza göre alım yapmıyorsunuz. Sonra mezun olan çocuklara da iş vermek zorunda mıyız falan diye saçma sapan konuşmalar yapıyorsunuz. Eğer ihtiyacınız yoksa, eğer ihtiyacınız yoksa ihtiyacınız, ihtiyacınıza, ihtiyacınız kadar kontenjan açmalısınız. Bu yığılmayı da doğru yönetmelisiniz. Efendim, Eğitim Politikaları Başkanlığımız bu konuda çocuklarımızın yanında hizalandı. Onların yığılan taleplerini eritmeniz için size çözüm önerileri sunuyorlar. Duymuyorsunuz. Efendim, akademilerle ilgili bir, bir merhale, bir basamak daha oluşturdunuz. Orada bir on beş bin kişilik yığılmayı on sekiz ay süreyle, on beş ay süreyle yapacaksınız. Burada hiç değilse akademide yeni bir sınav yapmak yerine akademiye alacağınız çocukları yeniden sınav, sınava tabi tutup bir daha çocuklarınızı yarış atına dönüştürmek yerine K P S S'de aldıkları puanlara göre evlatlarınızı akademiye yerleştirebilirsiniz. Böyle yaparsanız hiç değilse siyasetçilerin boyu kadar kitap okumak zorunda kalmış bu bir buçuk yılda sınavlara hazırlanmış, kazanmış, bugün mağduriyetlerine sebep olan siyasetçilerin boyları kadar kitap bitiren çocuklarınıza saygılı davranmış olursunuz hiç değilse. Hiç değilse aldıkları puanların geçerliliği üzerinden onlara yeni bir alan açmış olursunuz. Boşa çalışmamış oldukları, hiç değilse emeklerinin hakkını vermiş oldukları bir alanda kendilerine bir fırsat daha vermiş olursunuz. Biraz devlet ciddiyeti böyle bir şey gerektirir. Efendim, kontenjanları planlayın. Eğitim fakültelerine aldıklarınızı ihtiyacınıza göre sınırlandırın. Mevcut mezunlarda işte seksen altı bin ücretli öğretmen var. Bu seksen altı bin ücretli öğretmeni istihdam ediyorsanız bu seksen altı bin ücretli öğretmenle çözüm bulmaya çalıştığınız sorunları yetişmiş, sınav kazanmış, bu mevzuda kariyerini ve hayallerini bunun üzerine inşa etmiş evlatlarınızı istihdam edilecekleri alanlarla birleştirin. Mevzu en azından bu yığılmayı geçici bir süreyle heves edip ucuz, kolay yöntemlerle atlatmak yerine devlet ciddiyetine yakışır bir sürece taşımanızı tavsiye ederiz. Bu sürecin içerisinde her, her gittiğimiz yerde dezavantajlı grupların, her gittiğimiz yerde hakkı yendiğine dair isyanların kulağı bizde, gözü bizde, biz ne diyeceğiz, nasıl diyeceğiz diye bize emanet edilen sözler de basın toplantılarımızla mesuliyet olarak sizde. Yani bizi şöyle görmeye başladı. Anahtar Parti Türkiye'nin sorunlarına anahtar çözümler üretecek. Anahtar Parti duyan siyaseti, Anahtar Parti gören siyaseti, Anahtar Parti sesi duyulmayanların sesi olmak hassasiyetini yönetecek.
Bir siz kaldınız hassasiyetinin merkezinde bizi duyan bir siz kaldınız, bizi gören bir siz kaldınız, bizimle beraber yürüyen bir siz kaldınız, bizim sorunlarımızı hükümete duyurmak için mücadele eden bir siz kaldınız hattında il başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, efendim M Y K üyelerimiz, divan üyelerimiz, biz hep beraber memleketimizin sorunları için mücadele ediyoruz. Faiz ve enflasyon altında memleketin bütün birikimini kaybettirdiniz. Ülkeye bir buçuk yıldır iki berber birbirini tıraş ederek zengin olma stratejisi uygulayarak sanki dövizi baskılayarak, faizi de yükselterek ekonomiyi ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ekonomi bu savrulmayı kaldıramayacak. Bu hesaplarınız arasında devlet yönetme maharetsizliğinizde kaybettiğimiz döviz rezervleri de dahil bizi deneme tahtasına çevirdiğinizi düşünüyoruz. Bu memleket birikimlerini sizin heveslerinize kurban vermekten yoruldu. İş adamlarımız yıllarca biriktirdikleri paraları sizin ekonomi programınızın ayağı yere basmaz uygulamalarınızın kurbanı olmaktan yoruldu. Bu dolara yüzde otuz bir buçuk kar verebilen Türkiye'deki tek ülke haline getirdiniz. Dövizi baskılayarak ihracatta rekabet kapasitemizi elimizden aldınız. Faizi, yüksek faizi ekonominin giyotini haline getirdiniz. Bu şekilde memleket yönetmenizin sizi getireceği yer burasıydı. Şu anda dezavantajlı grupları her geçen gün artan sosyal yardımlaşma şemsiyesinde varlığınızda iki buçuk milyon, başlangıçta iki buçuk milyon, şimdi iktidarınızın hitamında on yedi buçuk milyon fakire bakmak zorunda kaldınız. Her geçen gün batanların, her, her geçen gün konkordato ilan edenlerin, her geçen gün iflas eşiğine gelenlerin, her geçen gün takipte, hacizde, efendim kredi kartı borçlarında kaldırılmaz yüklerin altında yaşayabilenlerin ülkesi haline getirdiniz memleketinizi. Biz memleketin kötü yönetildiğine, memleketin bu şartlarda uzun süreli bu baskı altında artık nefes alamayacağına inandığımız için kötü yönetilmiş, kötü yönetildiğine inandığımız bu süreci memleketimizi lehine çevirecek bir yönetim kadrosunu Türk milletine A takımı olarak sunuyoruz. on dokuz Mayıs'ta Samsun'da başladık. İl teşkilatlarımızın açılışı vesilesiyle gittik. Gençlik teşkilatlarımızın programlarına katıldık. Giresun'da hem festivale katıldık, Uluslararası Aksu Festivali'ne katıldık. Hem teşkilatlarımızın açılışına katıldık, hem esnaf ve sanayi odası başkanlarımızı ziyaret ettik. Esnaf ziyaretlerimizde toplumun dertlerini dinledik. Gümüşhane'ye geçtik. Gümüşhane'de açılışımızı yaptık. Esnaf ziyaretinde bulunduk. Tokat'a ve Erbaa'ya uğradık. Sungurlu'ya ziyaretimizi yapıp Ankara'ya döndük. on günlük bir ziyarettir. Bugün il başkanları toplantımız var. İl başkanları toplantımızda da önümüzdeki dönem sonbahara kadar yazı nasıl geçireceğiz? Sonbaharda ısınacak siyasetin gündeminde Anahtar Parti hangi meseleleri öncelikli hale getirip toplumun meselelerini çözebilme, duyurabilme, görülebilmesini sağlayabileceğini istişare edecek. İnşallah sonbaharda Anahtar Parti Türk siyasetinin bütün yükünü, Türk milletinin bütün sorunlarını çözebilme iradesini üstüne alma istişaresi yapacak. Teşekkür ediyorum. Sorunuz var mı? Sorunuz yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşlarım hoş geldi. Bir de böyle oturun da sizi böyle bir alsınlar. Bir, bir daha oturun, bir daha alsınlar sizi.